Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Point Blank'in puanlı klan maçı sistemini sizlere anlatacağız. Bu videomuzun amacı ise sizlere puanlı klan maçını nasıl yapacağınızı anlatıp Point Blank Klan Ligi'nde üst sıralara çıkmanızı sağlamak. Öncelikle nasıl oda kuracağımıza bakalım. Klan sunucusuna giriyoruz. Ardından klan sekmesine tıklayıp takım oluştur butonuna basıyoruz ve arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Peki arkadaşlarımız nasıl yanımıza gelecek? İlk yöntem arkadaş listesi butonuna basıp klan sekmesinden yanına git demek. Diğer yöntemimiz ise klana tıklayıp klan maçı sekmesinden kurulan maça bakıp katılım butonuna basmak. Bunun haricinde klan maçı organizasyonu yazan odalara giriş yapamazsınız. Takımınız hazırsa sıra rakip bulmakta. Kaç kişiyle klan maçı yapmak istediğinizi takım yapısı sekmesinden seçebilirsiniz. Onu da seçtikten sonra kendi sayınıza denk olan rakiplerinizi maç bulma ekranında göreceksiniz. Yanındaki başvur butonuna basıp daveti gönderin ve karşı takımın kabul etmesini bekleyin. Karşı takım davetinizi kabul ettikten sonra harita ve oyun modunuzu seçeceğiniz ekrana geleceksiniz. Gerekli seçimi ve ayarlamaları normal maçla aynı. Bunu yaptıktan sonra hazır verip maçınıza başlayabilirsiniz.
Kırmızı takım kazandı.
Maçınız bittiğinde aynı takımda kalıp başka maplere devam edebilir, başka takım bulmak ve puanınıza bakmak istiyorsanız çık butonuna basıp maç bulma ekranına dönebilirsiniz.